Kaybettiklerinin önemi kalmaz. Kaçtığın yerler bir türlü aklından çıkmaz. Gece hapseder ruhun derinliklerine. Kaybolursun, kimse aramaz. Ezildiğin tüm ağırlıkları aştığında, yağmurun tüm sertliğine rağmen her zorluktan bir bir sıyrıldığında büyüyeceksin. Kaldıramadığın öfkelerin olacak. Sevmemek için çabalasan da muhtaç olacaksın bir tutam sevgiye. Konuşacak kimsen olmayınca geceye ağlayacaksın. Yarınlarını her hayal ettiğinde bir eksiklik olduğunu fark edip yine de bulamayacaksın. Savaşacaksın. Kaybetsen de tüm hızıyla karışacaksın hayata. Elinden geldiğiyle yetinmek istemeyecek ama sınırlarını da sen çizeceksin. Önceliklerini bir kenara atacaksın sevdiklerin için. İyi ile kötü arasında sen de seçim yapacaksın. Ve bir kötü olarak hep iyi olmaya çabalayacaksın. Dayanamayacaksın. Aklın kaldıramayacak bunca sancıyı. Lanet edeceksin bazen. Denediğin tüm yollar bir bir çıkmazlara çıkacak. Ve kayıplarıyla anlayacaksın sonuna yaklaştığını. Denizlerindeki dalgalar son bulacak bir gün. Sen bulutlara bakıp gitmek isteyeceksin. Kalacak yerin olmasa da gidecek çok yerin var. Gölgelerin arkasına saklanarak yaşayacak, kalan ömrünü pişmanlıklarıyla paylaşacaksın. Özlemlerin olacak, döndüremediğin zamana. Özlediklerinle baş başa kalacaksın bazı geceler. Yalanlarla avutacaksın kendini. Korkularından kaçacaksın en sonunda. Herkes bir gün mutlaka yakalanır. Anlayacaksın. Denediğin kadar öğrenecek, pes etmediğin kadar önemseneceksin. İnsanlar arasında sevilmek için kendinden farklı olman gerekecek. Merak etme, sevilmediğinde üzülmeyeceksin. Yalnızlık acı çektirse bile öldürmeyecek hiçbir zaman. Hayatın önemini kavradığında her şey için çok geç olacak. Bir gün son bulacak her şey.
İyi biri olduğunu sanarak vereceksin son nefesini. Ölüm seni yalnız yakaladığına üzülecek o gece. Sen mutlu olamadan ayrılacaksın hayattan. Tekrar yaşamak istesen de hatalarını düzeltecek fırsatı bulamayacaksın. Sessizlik saracak etrafını. Ve geçmişe bakınca gördüğün sen sana hiç benzemeyecek, sana hiç benzemeyecek, sana hiç benzemeyecek.